Han size ne yaptı bilmem lazım.
Hiçbir şey.
Çocuğumun babası olacak bilmem lazım.
Hamile misiniz?
Değilim ama olup olmayacağım sizden alacağım cevaba bağlı.
Benden mi?
Han size kötü bir şey yaptı değil mi? Ne yaptı? Bilmem lazım.
İnci neredesin? Gene duramadın İnci. Gene duramadın. Gene duramadın. Allah kahretsin. Neden gittin ona? Duymak istediğin neydi?
Gerçek.
Aldın mı istediğini? Söyledi mi sana?
Her şeyi söyledi. Onu o karanlığa nasıl mahkum ettiğini. Her şeyi anlattı.
Biliyorsun artık. Mutlu musun?
Sence?
İnci, ben cani değilim. Kötülük olsun diye yapmadım bunu.
Neden yaptın o zaman?
İstemedi çünkü. Kabul etmedi. O aptal korkan teki olduğu için mecbur bıraktı beni. Bir ihtimal var dedim. Yaşayabilirsin dedim. O uçağa binip gidersen bir şansın olacak dedim. Git dedim, gitmedi. Mecbur kaldım. O zaman öleceksen de git ablamdan uzakta bir yerde öl dedim. Gitmedi. O zaman tedavi ol, öyle karşısına çık dedim. Yok ben öleceğim dedi, ölmek istiyorum dedi. Bana başka seçenek bırakmadı. Günlerce kaldı o kazan dairesinde, o karanlıkta. Ne yaptıysam ikna edemedim onu. Ama bak, ablam başardı sonunda. Demek ki işler böyle zorla olmuyormuş. Ben de bunu öğrendim. Ama eğer onu oraya kapatmasaydım, o doktora gitmeyecekti. Hastalığının durduğunu öğrenemeyecektik. Belki de tedavi için uygun bulunmayacaktı. Küçük de olsa bir payım yok mu benim sence de? Ha?
Sen onu kazan dairesine mi kapattın? Ha? O hasta adamı. Ablanın sevdiği adamı. Sen o karanlık yere mi? Sen nasıl bir insansın? Ben nasıl görmemişim? Ben nasıl görmemişim? Nasıl görmemişim? Nasıl bir insan olduğunu nasıl görmemişim?
O söyledi. O söyledi, biliyorum ben. O söyledi, gördüm seni.
O hiçbir şey söylemedi.
Karanlık dedin. Karanlığı nereden biliyordun İnci? Nereden biliyordun?
Ablanla konuşurken duydum. Siz karanlık diyordunuz. Ablan seni bir türlü affetmiyordu. Ben neler olduğunu öğrenmek zorundaydım artık. Gittim Naci'ye, sordum ama o tek kelime bile etmedi.
Sen beni kandırdın öyle mi?
Kandırmak tek senin işindi çünkü.
İnci, bak. Ben sadece mutlu olsunlar istedim.
Umarım olurlar. Umarım çok mutlu olurlar. Çünkü bizim için öyle bir ihtimal kalmadı artık.
İnci gitme. İnci dur gitme.
Bırak beni.
İnci gitme.
Bırak, bırak. Bırak beni.
İnci. İnci. İnci dur gitme ne olur. İnci. İnci gitme ne olur.
Bırak.
O adam hayatta kalacaksa benim sayemde kalacak. Evet, yaptığım yanlıştı ama işe yaradı. Ben başardım. Günlerce aradım, buldum o tedaviyi. Herkesi ikna ettim. İnci bana sırtını dönme ne olur. Ben kötü bir insan değilim.
Kötü değilsin. Deli değilsin. Nesin sen?
İnci gitme. Gitme İnci. Gitme. İnci gitme. İnci dur gitme ne olur. İnci dur gitme ne olur. İnci. İnci gitme. İnci dur lütfen. Ne olur. İnci. Gitme ne olur. İnci. İnci.
İnci dur. İnci gitme. Gitme İnci ne olur. Gitme. İnci gitme. Gitme.